on bir bin altı yüz kırk lira hem haftanın birinciliği. Bu ne demek oluyor? Ee, Serdar bu parayı aldı. Onun dışında bir de haftanın birincileriyle yarışacak ay sonunda. Orada da birinci olduğunda hem ayın birincisi olacak hem de ciddi rakamlar kazanmış olacak. Siz de bu keyifli yarışmaya dahil olmak isterseniz bir kelime bir işlem üniversite için bir kelime bir işlem kuyruklu t r t nokta net nokta t r adresine fotoğraflı gönderilerinizi bekliyoruz. Bu haftalık bizden bu kadar. Efendim hoşça kalın.